Bugün MultiDO Fun'da sade yiyecek çikolataya karşı bir meydan okuma sizi bekliyor. Bakalım kahramanlarımızdan hangisi şanslı ve bir sürü çikolata atıştırmalık yiyecek. Bizi izlemeye devam edin. Acaba kapakların altında bizi ne bekliyor? Hadi öğrenelim. Vay canına, ne güzel. Küçük çikolatalı tavşan. Evet, çok güzel ve muhtemelen çok lezzetli. Yakından bakabilir miyim? Vay be. Henüz öğrenmen gereken bu ama tavşan gerçekten çok güzel. Tadı da güzel. Ben de ısırmayı çok isterim. Harika, anlıyorum işte bunu. Belki biraz verirsin bana. Bir kerecik. Hayır. Bırak beni. Kendim çikolatayı seviyorum, kendim yiyeceğim. Lezzetli. Ben de çikolata tavşanı olmak isterdim. Deneme bile. Çikolatalı tavşana benzemiyorsun. Çikolata içindeki zaka benziyorsun. Rengine bakılırsa sadece çikolata olmayabilirsin. Hiç komik değil mi? Pekala. Tamam. Şimdi kapağın altında beni neyin beklediğini görmem zamanı geldi. Vay canına, ne kadar küçük ve yumuşacık. Tabii, sana Fluffy diyeceğim. Artık benim tavşanımsın. Neden senin? Ben de onu okşamak istiyorum. Hayır, bu hariç değil. Sorun değil. Suzy bana onu okşamama izin vermiyorsa ben ona bir sihir göstereceğim. Şapka neyine? Şimdi öğreneceksin. Sihirbazların kaybolma hileleri yapmak için şapkaya ihtiyaçları var. Tadam! Şapkanın içinde tavşan yerine bir sürü çikolata oldu. Gerçekten harika. Çok eğlenceli ama şimdi hayvanımı bana ver. Ee, geri dönüş hilesini henüz öğrenmedim. Kontrol edelim.
What the?
Hayır, şemsiye değil. Ama sorun değil. Aramaya devam ederiz. Ve hala aynı şey. Bu da değil. Renkli şeyler. Hayır. Nerede benim tavşanım? Onu geri ver. Şimdi şimdi bulacağım. Aa, galiba buldum.
Oh my!
Yaşasın. Merhaba tatlı tüylüm. Nasılsın? Ya tabii ki her şeyi. Bu kadar güzel meydan okumada oldu. Vay canına. İşte bu harika. Çubuklarda elma aldık. Ayrıca tatlılar ve çikolatayla üst kaplılar. Bu çok iştah açıcı. Şimdi bu nefis şeyi ye. Çikolata fazla olamaz. Ve onu yine kaplayacağım çikolatayla.
Çok iştah açıcılar. Şimdi bu nefis şeyleri yiyeceğim. Hmm, harikalar. Bak. İki tane elma bir kere de yiyorum. Birisini... Aa, bak orada bir şey var. Aa, bu solucan. Git buradan, defol, uzaklaş. Ne yaptın sen? Bunu neden atıyorsun kafama? Şimdi o iğrenç şey benim saçlarımın içinde. Endişelenme. Orada hiçbir şey yok. Öyle mi? Tamam. O zaman ben de elma alacaklarıma başlıyorum. Suzy kesinlikle haklı. Çikolata fazla olamaz. Bana afiyet olsun. İğrenç. Bu bir elma değil, bu bir soğan. Evet, iğrenç bir şey. Burada bile hissediyorum. Bu korkunç. Soğandan nefret ediyorum. O çok yakıcı. Monica, kendine bak. Ne oldu? Aa, korkunç, makyajım bozulmuş. Çok korkunçum. Evet, soğan insana bakın ne yapıyor. Yeni şeker ne zaman olacak? Lezzetli bir şeyler istiyorum. Hemen geliyor, dur. Vay canına. Buna bakın, bir top, çikolatalı top. Gerçekten harika. Vay canına, hiç böyle bir şey görmedim. Bende de gerçek top var. Çünkü ben dayanıklıyım ve çok güçlüyüm. Daha sık basketbol oynamaya ihtiyacım var. Sanırım bunu yapacağım. Bana şans dileyin. Evet, hadi. Aferin. Evet. Ay. Hayır, ne yaptım ben?
Oh no!
Hayır. Belki de iyisi budur. Çünkü şimdi o kocaman çikolata topunu yiyebilirim. Hayır, kıpırdama. Yapamazsın. Ne yaptın sen? Şimdi o parçalanacak. Baksak. Evet, süper. Başardık. Ne kadar havalıyız. Dur. Benim topumu çalmak istedin. Hayır, düşüyorum. Ops. Zak, affet ama şimdi gerçekten kırdım. Ama şimdi onu çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Nasıl yaptım bunu? Ben oynamadım ki onunla. Hem yiyemedim de. Bu adil değil.
Kapakların altında ne olduğunu merak ediyorum. Önce Suzy'de ne var bakalım. Hayır, birlikte açalım. Sanırım bende bir domuz kumbarası var. Öyle mi? Bende de. Ama nasıl anlayacağız? Hangisi çikolata olduğunu nereden anlayacağız? Bilmiyorum, düşünelim. Ama bir şekilde bunu yapmamız gerekiyor. Tabii ya. Sanırım çekiçlerle bize yardım olacağını biliyorum. Vay canına. Üç derken. Benimkinin içinde para var. Benimkinin de. Ama gerçek değil. Çikolatalı. Ama bu bana uygun. Yine de lezzetli bir şey aldım. Öyle mi? Yani ben çikolata yiyemem mi? Bak ama bana bakabilirsin. Çok param var. Para mı o? Onlar çikolata ama bende gerçek. Hadi ortaya koy. Bakalım kimde daha yüksek. Tamam. Evet, yaşasın, ben kazandım. Benimki daha yüksek. Olsun ya, ama ben kendinkini yiyebilirim. Of ya, çok lezzetli. Ben de bir şeyler istiyorum. Neden üzülüyorum ki? Benim param var. O zaman kendime istediğim şeyi alabilirim. Örneğin bir sürü sakız alabilirim. Gelin bana benim sakızlarım. İşte bunu anlıyorum. Yetişkin bir insan olarak kendime sakız aldım. Ve şimdi oturuyorum ve yiyorum. Harika. Yine alayım. Bak ne var bende. Harika. Ama ben de bedava çikolata aldım. Öyle mi? O zaman bak ne kadar şişirebilirim. Nasıl ama? Kıskanıyor musun? Balonuma bak. Ya hiç bakmıyor bana. Tamam neyse, şimdi bütün sakız sakın yüzünde olacak. Bam! Ne yaptın sen? Şimdi yüzümde sakızla nasıl yaşayacağım? Hayır, kaşlarım koptu. Ne yapacağım? Ee, ben sadece biraz çikolata denemek istemiştim. Pardon. Bilmiyorum kim aldı. Bir sonraki harika mücadeleleri kaçırmamak için MultiDO Fun'a abone ol. Burada her zaman eğlenceli ve neşeli videolar sizi bekliyor.